Arkadaşlar bugün elimde Turkcell T70 var. Bildiğiniz gibi T70'in Gmail sıkıntısı var. Gmail'i unuttuk muydu giremiyoruz. Sizlerle onu öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak telefonumuzun Wi-Fi'ye ya da internete bağlı olması gerekiyor arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Girelim hemen. Bir saniye. Aynen girdik Wi-Fi şifresini. Oturumu aç diyoruz arkadaşlar. Birçoğumuz burada takılıyor. Gmail'i unutuyoruz ya da şifresini unutuyoruz. Burada takılıyoruz arkadaşlar işte. Bunun çözümü biraz mantıksal bir şey de aslında. Sizle birlikte yapalım. Klavyeyi açtıktan sonra arkadaşlar sol köşede 3 çizgi var. 3 çizgiye tıkladıktan sonra burada bir bireysel bir işaret var arkadaşlar. Kişisel bir işaret. Ardından burada paylaş diyoruz arkadaşlar. Paylaştıktan sonra tamam diyoruz. Tekrardan yapalım. Paylaş. Ardından arkadaşlar burada Bluetooth falan geliyor bize. Biz e-postayı seçiyoruz arkadaşlar. Yalnızca bir defa diyoruz. Ardından e-posta erişime izin ver diyoruz arkadaşlar. Evet. İzin ver. İzin ver. E-postamızı giriyoruz arkadaşlar. E-postamızı girdikten sonra diyoruz arkadaşlar. Şimdi şifremizi istiyor bizden. Şifremizi girelim.
Aynen arkadaşlar, şifremizi de girdik. Sonraki diyoruz. Ardından burada hiçbir zaman senkronize etme diyor yani. Sıkıntısı diyor. Buna tıklayalım. Her 5 dakikada bir diyelim arkadaşlar. Sonraki diyelim. Aynen. Tekrardan sonraki diyoruz. Şimdi bizden bir mail oluşturmamızı istiyor. Atlayalım bunu, geri gelelim arkadaşlar. Geri geldikten sonra iki defa geri tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Aynen. Uygulama ayarları diyoruz. İki defa bastıktan sonra uygulama ayarlarına geliyoruz. Evet diyoruz arkadaşlar. Buna tamam dedikten sonra ileri. En üsttekini seçiyoruz arkadaşlar. Tekrardan ileri. Telefonunuzun adını girin diyor arkadaşlar. Girelim. Aynen. Poyraz. Muhammed Poyraz. Ardından başlat diyoruz arkadaşlar. Burada sıkıntı veriyor arkadaşlar. Telefonu kur diyoruz. Tekrardan sıkıntı veriyor. Ardından sağ köşede hepsini aşağıya indiriyoruz arkadaşlar. En üstten tutup çekiyoruz. Full time inecek. Önceden burası yarım iniyordu. Şu kadar bir şey görünüyordu. Şimdi ayarlar diyoruz arkadaşlar. Ayarlar dedikten sonra yedekle ve sıfırla diyoruz arkadaşlar. Buradan fabrika ayarlarına döneceğiz. Aynen. Telefonu sıfırla. Her şeyi sil. Aynen arkadaşlar. Şimdi siliniyor her şey. Aynen, açılıyor. Burası biraz zaman alabilir arkadaşlar. Telefonun ilk kurulum aşaması. Şimdi siliniyor. Tekrardan Android yazısı gelecek. Kurulum aşamasında. Aynen, burası biraz zaman alabilir arkadaşlar. Videoyu donduruyorum. Hala bekliyoruz. Açılıyor arkadaşlar. Aynen.
Umarım bu video işinize yarar arkadaşlar. Şimdi Turkcell setup diyoruz. Aynen ayarları kuruyorlar. İleri seç. Seç. Arkadaşlar telefonu sıfırladık. Tekrardan modem şifresini girelim. Wi-Fi'nin şifresini. Aynen modemin şifresini girdik arkadaşlar. Şimdi Google hesabı istiyor bizden. Oturum aç diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada istediğimiz bir hesabı açabiliyoruz. Eski sıkıntı kalmadı arkadaşlar. Eski sıkıntı gitti. Aynen, hayır teşekkürler. Sonraki. Şimdi arkadaşlar istediğimiz bir e-posta adresini yazabiliriz. Kendi e-posta adresini yaz. Aynen arkadaşlar e-posta adresini yazdık. Tamam dedik. Şimdi bizden şifre istiyor. Şifremizi de yazdık arkadaşlar. Şifremizi de yazdık aynen. İleri diyoruz. Kabul et diyoruz. Aynen. İleri diyoruz arkadaşlar. Tekrardan evet. Tamam. İleri. Üsttekini seçiyoruz. İleri. İsmi tekrardan giriyoruz.
İleri diyoruz arkadaşlar. Başlat diyoruz. Aynen telefonumuz açılmıştır arkadaşlar. Devam et. Bitir. Tamam. Arkadaşlar telefonumuz açılmıştır. Umarım işinize yarar. Aklınıza takılan bir şey olursa ya da bir sıkıntı olursa yorum atmayı unutmayın. İyi günler dilerim.